Kredi Yurtlar Kurumu karşısında Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'ndeki Kredi Yurtlar Kurumu karşısında Osman Gazi Gençlik Merkezi bulunuyor. Büyükşehir Belediyesi tarafından yönetilen bir yer burası. Burada gençlere yönelik çeşitli hizmetlerde bulunuluyor. Bu hizmetlerden biri de öğrencilerin çalışması için kendilerine yerler tahsis edilmesi. Ayşe Ünlüce, Belediye Başkanı Ünlüce, orada gençlerle buluştu ve gençler bir talepte bulundular kendisine. Özellikle sınav zamanlarında bize ayrılan çalışma süresi yetmiyor, şunu biraz uzatalım dediler. Ayşe Ünlüce de elbette dedi.
Merhabalar. Merhaba gençler, nasılsınız?
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi gençlere yönelik eğitsel, kültürel ve sosyal çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Büyükdere Mahallesi'nde hizmet veren Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı, ESMEK'e bağlı Büyükşehir Osman Gazi Gençlik Merkezi öğrencilere birçok alanda destek sağlıyor.
Çok güzel konuşuyorsunuz. Burada mı öğrendiniz? Biliyor.
Merkezde sunulan ücretsiz çamaşır yıkama ve kurutma hizmetlerinden yararlanan öğrenciler sağlanan bu imkandan dolayı memnuniyetlerini dile getirerek kendilerini ziyaret eden Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'ye teşekkür ettiler. Öğrenciler merkezin sunduğu kolaylıkların kampüs yaşamlarını önemli ölçüde rahatladığını belirtti.
Gençlik merkezindeki çamaşırhane uygulaması bizim açımızdan çok avantajlı oluyor. Çünkü bazen kaldığımız yerlerde çamaşırhane problemi yaşıyoruz. O yüzden bizim için çok işlevsel bir hizmet.
Diğer yandan Başkan Ünlüce, öğrencilerin sınav dönemlerinde ders çalışma taleplerine de kayıtsız kalmadı. Normalde saat 20'de kapanan çalışma alanının öğrencilerin isteği üzerine sınav döneminde 22'ye kadar açık kalmasına karar verildi.